Biz çocukların yalnızca sınavlara değil, hayata da hazırlanmamız için geliştirildi. Bilimle, sanatla, sporla büyüyen çocuklar bu ülkenin aydınlık yarınlarını inşa edecek. Ama bunun için bizlere daha fazla bilim atölyesi, daha fazla sanat alanı, daha fazla spor imkanı sunulmalı. Çünkü biz sadece kitaplarda yazanları öğrenmek değil, hayata dokunmak, üretmek, dünyayı değiştirmek istiyoruz. Bugün burada, bu yüce mecliste bir çocuk olarak sesimi duyurabiliyorum. Bu, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bize miras bıraktığı Cumhuriyet'in eseridir. O halde bu emaneti daha da yüceltmek için hep birlikte çalışalım. Çünkü egemenlik kayıtsız, şartsız milletindir. Çünkü biz varız, biz geleceğiz.